Tarkan Bey, hayırlısı olsun. Milliyetçi Hareket Partisi Dikili Belediye Başkan adayı adayısınız. Bu konuda bize bilgi verir misiniz?
İlk önce şunu söyleyeyim. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayıyım ama aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın da adayıyım. Neden derseniz buradan Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı aday adayı olduğumdan dolayı buradan AK Parti aday çıkarmadığından dolayı aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın da aday adayıyım.
Adaysınız. Ne zamandan beri siyasetle uğraşıyorsunuz?
Ben 20 yıldan beri siyasetle uğraşıyorum. Ablam Eczacı Nesibe Örs, AK Parti'den belediye başkan adayıydı. O dönemden bu yana siyasetin içerisindeyiz. Çok tanınmış Behzat Örs benim amcam. O da AK Parti döneminde ve ondan önce Anavatan döneminde genel meclis üyesiydi.
Evet.
O dönemlerde de ben AK Parti'de yer aldım. Ondan dolayı da bunlara hepsine tanıdığız. Yani siyaset bizim işimiz gibi bir şey diyebilirim.
Peki. Neden Dikili'den belediye başkan adayı adayısınız? Dikili'de ne gibi eksiklikler mi gördünüz yoksa yapılmayanlar mı gördünüz ya da hiç yapılmayan bir hizmetler mi var? Bu konuda bana geniş olarak da açıklar mısınız?
Neden Dikili? Ben Dikiliyim. 50 yaşından beri ben Dikili'de yaşıyorum. Üniversite hayatım ve ilkokul ve ortaokul haricinde ben o dönemden sonra sürekli Dikili'de oldum. Burada mali müşavirlik yapıyorum. Yaklaşık 20 yıldan beri. 20 yılı geçti. Dikili'nin sorunlarını çok iyi biliyorum. Dikili'nin tüm sıkıntılarını yaşamış ve onların çözümü için burada mali müşavirken yaptığım bazı işler var.
Ne bu sıkıntılar?
Hemen söyleyeyim. Belediyenin esnaflarla yaşadığı iş yeri açma ruhsatları, işte yolların tam yaz döneminde yapılması, onların cirolarının düşmesine neden oluyor. Onlar da bize esnaflar da gelip bize diyorlar ki abi ya şimdi tam yaz sezonunda para kazanacağız. Antur'da mesela mükelleflerim vardı. Onların ilerisinde Ahmet Dönertaş, efendime söyleyeyim Mehmet Fırıncı, burada iş yerleri olan arkadaşlar var. Onların hepsi bu yaz döneminde yapılan yol çalışmalarından dolayı gerçekten çok ciddi yer aldılar. Bundan dolayı da bu sorunları hep çözen birisiyiz biz. Hayatımız sorunları çözmekle geçiyor. Ve şimdi mali müşavirlik bürosunda insanların sorunlarını çözen birisi belediye başkanı olursa çok rahat çözer. Tam halkın belediye başkanı olur diye biz de belediye başkanlığına adaylığımızı koyduk.
Bunun için ilk önce kendimizi, sonra partimizi, sonra en önemlisi halkımızı düşünerek söyledim. Sorunları bilen bir kişi olarak. Yani burada biliyorsunuz sorunlar çok fazla. En önemlisi 40 yıldan beri yapılması gereken bir arıtma tesisi var. Arıtma tesisi ne kadar acıdır ki şu an çalışmıyor. Tüm Dikili'nin kanalizasyonu denize akıtılıyor.
Evet.
Mavi bayraklı bir sürü yerimiz olmasına rağmen onlar artık ileride çocuklarımız mavi bayrak değil, maviyi bile görmemeye ihtimalleri var.
Mavi bayraklı dediğiniz plajları kastediyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Bademli'deki plajlar, bu taraftaki Sunset Otel'in olduğu yerdeki plajlarda hep mavi bayrak var. Ama mavi bayraklar eğer aynı şekilde devam ederse, kanalizasyonu belediye bir şekilde bu arıtmayı yapmazsa aynı Tunç Soyer'in engel olamadığı gibi Körfez'de aynen bir kanalizasyonun gölü haline gelecek. Daha önce biliyorsunuz ki Yüksel Çakmur bunu çok çok iyi yapıp mavileştirmişti. Ama daha sonraki dönemde gelen hiçbir siyasi parti ki hep Cumhuriyet Halk Partisi 30 yıldan beri hem Dikili'de hem de İzmir'de yer alıyor. Şu an hiçbir hizmeti yok bununla ilgili. Yollar deseniz ona keza her yer çukur içerisinde. Ben iş yerime gelene kadar hangi çukurdan kaçayım diye bakıyorum.
Evet.
Yani arabam ikidir lastiklerini değiştiriyorum. Bunların kanıtı da koyabilirim. Lastiklerimi ve jantlarımı değiştirdim iki defa. Sağ olsun belediye başkanımız çalışıyor ama maalesef yolları yapamıyor mu diyeyim, yapmıyor mu diyeyim, delikleri niye kapatmıyor mu diyeyim. Yani ne diyeceğimi şaşırıyorum. 30 yıllık belediyecilik, yani solda bu, 30 yıldan beri yapılan bir karış bir iş yok. Yani çözüm yerine daha fazla sıkıntılar yaratılıyor. Mesela buraya bir marina yapımı söyleniyor. Kaç yıldan beri marina yapılacak, marina yapılacak, marina yok. Doğalgaz gelecek, doğalgaz gelecek. Bakın Bergama ve Kınık'ta doğalgaz var. Ama maalesef Dikili'mizde doğalgaz gelemiyor. Neden? Kamu yatırımlarını buraya Cumhuriyet Halk Partisi getiremez.
Bir iki mahalleye geldi diye söylentiler var. Doğru mudur?
Evet, hemen söyleyeyim.
Ama yeterli mi?
Dikili'nin girişine geldi. Bizim firmamızda çalışan bir kardeşimiz var. Abi dedi, onu da verdiler ama orada sizin dediğiniz gibi ya 10 kişiye ya 15 kişiye verildi. Dikili'nin girişinde maalesef sonlandı.
Sonra
Yani yatırım yok. Kamu harcamaları buraya gelmiyor.
Peki bizim daha önce de yayında da kullandığımız bir haberimiz var. Dikili'nin sanayisi. Sanayi esnafı bazı serzenişlerde bulundular. Ki bunları da siz tahmin ediyorsunuzdur neler olduğunu.
Tabii tabii.
Bir de orada bir eski göl vardı, onun şeyi kapalı kurutulması ilgili.
Kurutulmasıyla ilgili. Evet.
Bunları bana siz belediye başkanı olursanız ne yapacaksınız?
Şimdi ilk önce biz belediye başkanı olduğumuzda ilk işimiz arıtmayı yapmak. Çünkü denizimiz gün geçtikçe gidiyor. Çocuklarımız ileride denize giremeyecek hale gelecek. İlk önce bizim arıtma işimiz var. Sonra altyapı yapacağız. Görüntülük değil. Biz bunu İller Bankası'nın bize vereceği yatırımlarla burada çok köklü bir altyapı yapacağız. İkincisi, üçüncüsü buraya 5 yıldızlı jeotermalin olduğu bir turizm cenneti haline getireceğiz. Bu ancak iktidarlı olur.
Oteli mi kastediyorsunuz?
Evet efendim, burada bir tane 5 yıldızlı otel. Turizmin cenneti olması gereken bir yer hiçbir insan tarafından tercih edilmiyor. Bakın ben İzmir'in haricinde başka yerlere gidiyorum. Diyorlar ki nereden geliyorsunuz abi? Dikili'den geliyorum. Abi Dikili neresi ya? Didim olmasın o diyorlar. Yani Dikili maalesef ve maalesef tanınan bir yer değil. Biz bunun tanıtımını yapacağız.
Tanıtım eksikliği var.
Bademli gibi buranın inanılmaz denizi olan, koyları olan Bademli'yi ilk önce tanıtacağız. Maldivleri, dünyanın Maldivler'de tanınmış olan yeri belki Bademli'de ondan çok daha güzel, çok daha iyi bir denizimiz var. Ve orada ayrıca bir tarih var. Burada Aristo yaşamış, Aristo'nun bir büstü bile yok. Yani ilk önce Yunan turistlerimizin gelmesi gerektiği burada kilise sokağında harap ve bitap bir şekilde kilise kalıntıları var. İlk önce onları da ayağa kaldıracağız. Ve bunlarla Yunanistan'dan ya da dışarıdan gelen, şimdi dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın insanların dinlerine de saygılıyız. Biz Osmanlı zamanından beri insanların ne dilini ne dinini değiştirmedik. Ondan dolayı da buraya turizm daha iyi olsun, Yunanistan'dan dışarıdan gelen insanların da ziyaret edebilecekleri bir kilise inşa edeceğiz.
Evet. Peki demin söylemiş olduğum sözü tekrarlayayım. Sanayi sitesiyle düşünceniz ne?
Sanayi sitesi. Şimdi sanayi sitesinde onu söyleyeyim. Sanayi sitesinde oradaki yer şu an benim bildiğim kadarıyla yanlış olmasın, Karagöz'ün bir yatırımı var orada.
Karagöz derken?
Bu Soyadını hatırlıyorum şimdi. Karagöz diye bu inşaat malzemeleri satan bir abimiz var. Onun orada bir projesi var. Şu an orayı o satın aldı. Orada bir yatırım yapıyor.
O gölün yerine mi diyorsun?
Evet, evet, evet.
Onu mu kastediyorsunuz?
Onun yanında şu an dolum çalışmaları başladı. Ama bu kişi şahıstır. Onun yerine belediyenin ya Dikilimizin girişinde bir şey yok ya. Ya Çandarlı'dan gelin, Dikili'nin Bergama tarafından girmeye kalkın, girişimiz yok ya, bir tabelamız yok. Dikili'ye hoş geldiniz diye bir yazı yok. Kınık'a gittiniz mi bilmiyorum. Kınık'a gidin. Efendim söyleyeyim, orada devasa güzel böyle görüntü yapılmış. LED'li ışıklı tanıtım yapılmış. Kınık'a geldiğinizi hissediyorsunuz. Onların hatta daha ufak köylerine bile bunlar yapılmış.
Evet.
Ama Dikili köyün ötesine gidememiş. Neden? Burada 30 yıldan beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin başta olduğu bir yönetim var.
Evet.
Bir de çok ilginçtir. Şimdi Adil Başkanımıza ben saygı duyuyorum. Bu zamana kadar gelen belediye başkanları içerisinde en iyi olabilir. Ama şu var. Adil Başkanımıza ben 20 yıldan beri tanıyorum. Adil abimizin 14-15 tane tırı var. Müteahhitlerin hepsi ondan malzeme almak zorunda kalıyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu kadar zengin bir adamın ben sosyal demokratım demesi ne kadar doğru? Biz bakın 500 liralarla 600 liralarla burada defter tutarak geçiniyoruz. Yanımızda kişilerin sigortalarını zorla ödüyoruz. Ama Adil abimiz ben sosyal demokratım ama trilyonlar içinde yüzüyor. Bu da hoş bir şey değil. Biz trilyonlar içinde hiçbir zaman yüzmedik. Biz, benim babam taksiciydi. Alnımızın teriyle bir yerlere geldik. Alnımızın teriyle de hala çalışmaya devam ediyoruz.
Bir
İnsanların artık gözlerini açması lazım. Son dönemdir bu. Tek mermisi kaldı Dikili'nin. 30 yıldan beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığını yapan belediyeler seçilmesine rağmen Dikili ileriye gideceğine geriye gitmiştir. Yani biz sadece Milliyetçi Hareket Partisi olarak hareket edemeyiz. Biz Cumhur İttifakıyız. AK Parti'yi vazgeçemeyiz. AK Parti'den olan kişilerin gönlünü kıramayız. Cumhuriyet Halk Partili olan insanların gönlünü kıramayız. Neden? Onların biz belediye başkanı olacağız. Yani şimdi HDP'lisi, MHP'lisi hepsiyle biz kendimizi sunacağız. Onlara hizmet verelim diyeceğiz. Ancak o zaman biz herkesi kucaklarsak belediye başkanı olacağız. Yoksa şimdi sadece Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin ben adayım diye kimseye gitmemezlik, gelmemezlik öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir ayrım olamaz.
tabii halkın başkanı olacaksınız.
Aynen öyle.
Halkın başkanı olacaksınız.
Yalnız ben tekrar gene ortalara geleceğim. Bu gölle ilgili sanayi sitesindeki gölü Karagöz dediğimiz şahsa ait.
Evet, oraya bir inşaat yapacak.
Ama orasının şey yapılacağını söylüyor başkan. Küçük sanayi sitesi yapacak diyor. Ve aynı zamanda orada da iş makineleri de belediyenin. Buna ne diyorsunuz?
Hemen size şunu söyleyeyim bakın. Başkanımız geldiğinden beri şunu iddia ediyor. Ben Dikili'deki bütün sorunları çözeceğim. Bana bir tane sorunu çözdüğünü söyledi. Buradaki sanayi sitesinin adı yok ya. Sanayi sitesinin bir girişi yok. Niye yapacakmış yani? Bu zamana kadar niye yapmamış? Dikili'nin girişi yok. Dikili'nin girişinde bir Dikili'ye hoş geldiniz İngilizce welcome bir yazısı bile yok ya. Hangi vizyonla yapacaklar bunu?
Ben küçük sanayi sitesi, o göl dediğimiz yer için söylüyorum.
Oradaki yere biz başa geldiğimizde eğer biz belediye başkanı olursak ilk önce oranın ihlas oranın yapımı, onunla ilgili kurutulması, onun arkasından da biz eğer gelirsek oraya çocukların eğlenebileceği güzel bir park yapmayı düşünüyoruz.
Ama şahsa ait
Şahsı da biliyorsunuz bir kısmını orada belediye ruhsatlandırırken bir kısmını da yeşil alan olarak ayırıyor ya. Ondan dolayı o ayrılan yeri de kendisine bir koşul koyarız. Deriz ki siz burada bir inşaat yapıyorsunuz ama zaten kanunlar %40'ını %60'ını orada ölçek neyse o kısmı yeşil alana ayrılır. Orada da çocuklarımız, özellikle ufak çocuklarımızın oynayacağı bir tane doğru düzgün yer yok. Bir tek Atatürk Parkı var. Onu da köpek gezdirenler işte yani biz çocuklarımızı bile doğru düzgün rahatlıkla gezdiremiyoruz. Çünkü niye? Sahipsiz köpekler var. Biz ilk önce bir de şunu yapayım, şunu söyleyeyim. Burada sahipsiz olarak gezen köpeklere burada bir bakım yeri açacağız.
barınak.
Barınaktaki halleri size gösterebilirim. Köpekler yavrularını yiyorlar. Aç bırakılmışlar. Şu an hayvanları koruma derneklerinin hepsine sesleniyorum. Dikili'nin barınağa bir gidip görsünler. Hayvanlar, düşünebiliyor musunuz? Hayvanlar yavrularını açlıktan yiyor. Ondan dolayı da dışarıdaki hayvanları daha da fazla oraya götürmek istemiyorlar. Ama bunların biliyorsunuz bir kanun var. Bunların hepsinin bir şey takılması lazım. Çip takılması lazım. Bu çipler olduktan sonra bu hayvanlara daha iyi bir bakım. Onların bakılacağı güzel bir barınak haline geleceğiz. Oradaki barınakta hayvanların bakıldığını değil, çile çektiğini düşün. Gidip bizzat görün.
Siz mesleğiniz, uzmanlığınız mali müşavirlik, değil mi?
Evet.
Peki mali müşavirlik uzmanlığınızı belediye başkanı olduğunuz takdirde nasıl yansıtacaksınız?
Tabii. Bunu hemen söyleyeyim. Bakın bu çok önemli, çok güzel bir soru. Şöyle bir şey var. Geçen de programına katıldı. Bana belediyenin borçlarını. Bakın burada yasa var. Bazı belediyeler bütçelerini ve bilançolarını gazetelere veriyorlar. Mesela Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi. Ama bunları açıklamak zorunda değiller. Şimdi ben ilk önce belediye başkanı olursam Dikili'nin bilançolarını herkese göstermek. Gazetede, yerel ve buradaki ilde basılan sosyal medyada paylaşmayı düşünüyorum. Niye? Şimdi bakın Adil Bey'in şöyle bir sözü var Sayın Belediye Başkanımızın. Biz en az borca sahip ilçeyiz. İyi de şimdi illerin içerisinde ikinci sıraya da yer alırsanız, şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin atıyorum 10 trilyon lira borcu var. Bunun arkasından ilçeler var. Siz il belediyesinin altında ilçe belediyesi olarak ikinci sırada ben ilçe başkanı, ilçe olarak borcum var derseniz bir il kadar ilden daha fazla borcunuz var demektir. O sıralamalarla kimseyi kandıramaz. Rakamları o zaman açıklayacak. Eskiden buydu, şu an bu olması gerekir. Ya da buydu demesi lazım. Ama şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi Tunç Soyer'in atıyorum 100 trilyon lira borcu var. SSK'ya falan prim borçları da olur. Dikili'nin ben biliyorum Sosyal Güvenlik Kurumu'na inanılmaz borcu var.
Dikili Belediyesi'nin.
Tabii canım. Oradan ayrılan bir arkadaşımız var. Haklarını ödememiş. Kimdi? Gökhan diye bir arkadaşımız vardı. O tazminatını zorla aldı. Neden? Onun tarafında olmadığı için. Bir kere biz belediyeye gelince sağ, sol, bu parti, şu parti olayını kaldıracağız. Şimdi çocuk işsiz kaldı. Bu doğru mu? Şimdi siz işinizi çok güzel yapıyorsunuz ama AK Partilisiniz diye belediyeden çıkarılıyorsunuz. Niye? Cumhuriyet Halk Partisi. Bir de çok güzel bir lafı vardı Adil Bey'in. Biz bankamatik memurlarının hepsini kaldıracağız. Hala devam ediyor. Aynı kişiler hala da bankamatiğe takıyorlar, paralarını alıyorlar. Ben bunların isimlerini çok iyi biliyorum. Niye onlar hala da bankamatikten para alıyorlar? Demek ki bazı insanlar ayırt edilmiş.
Peki. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Kapatıyorum.